I got you, you got.
Tamam, bu güzel gibi.
I follow if you follow, the back against the sky. And if they don't like it, they don't like it. Guess that they'll get over it. Run, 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 yeah, yeah, yeah. Fade into light.
There's Endrick! The boy wonder strikes again and scores at the Bernabeu!
Solak mı bu eleman?
Uma grande reta final.
Solak solak.
Boa esticada pro Endrick, vai invadir a área para fazer o gol, tocou por cima! Gol! Endrick dominou, trouxe pro pé esquerdo, bateu, é gol!
Abi şutlar inanılmaz tıraş bu arada ya. üç goldür.
Evet.
Şutların hepsi çok kötü bu arada.
Yalnız vücut tipi hiç normal klasik Brezilyalı değil.
Ka- Hulk'a benziyor biraz vücudu, fark ettin mi?
Evet.
Evet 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 biraz evet.
Kalın kalıplı yani, bacaklar falan değil. Hulk kalıbı var.
Hani boy uzun değil ama dediğin gibi.
Don't take me home, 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 take me to
Vallahi beyler ilk bir dakikadan bir şey söyleyeyim mi? Kimse yanlış anlamasın. Boklamıyorum. Tabii ki canlı izlemek lazım. Skills videosundan topçu şey yapılmaz. Neymar bunları gözü kapalı yapıyordu ya. Bu yaştayken.
a place. Wanna fly by night, but candlelight, and I won't go to waste. And if they don't like it, they don't like it. I'm sure that they'll get over it.
Ağır oğlum bir de bu adam.
Oh, oh,
Evet evet.
Ağır yani çocuk.
fade into
Junior is away from John Stones. Good save by Pickford, and then it's turned in. Endrick turns it in. And the substitute celebrates the first goal for the Seleção.
Harbiden çok Pele'ye benziyor ya.
Evet, Pele'ye benziyor.
Endrick limpou, bateu, que beleza, gol!
Abi şutlar çok zayıf.
Gol! Pro Endrick, vai invadir a área para fazer o gol, tocou por cima! Gol! Palmeiras, um bolão pro Endrick, cara a cara, saiu o Cleiton, Endrick driblou, vai fazer! Arboleda. Ih, rapaz, se complicou.
Sobrou pro Endrick, invadiu a batida!
Bir şey dikkatimi çekti, yıkılmıyor lavuk.
Evet evet.
Lavuk yıkılmıyor. En büyük artısı o şu an yani.
Fizik kondisyon iyiye benziyor.
Baksana. Annenin amı. O iyiymiş. O iyiymiş.
A bola sobrou com o Endrick, disparou.
Abi şutlar çok kötü. Kafaya taktım. Amını sikeyim toplar.
<laughs>
Yukarı kalkmıyor toplar bak.
Evet.
Biraz kazma gibi. Bir de boyu çok küçük abi. Nasıl forvet olacak ya Real'de?
Kalıbı var kanka ya.
Niye amcık Agüero bir doksan mıydı? Michael Owen bir doksan.
Abici oyun tarzı sence A- tamam Agüero mu yani bu?
Tam bu da alıp gidiyor işte. Oy.
Kafasını alır bu.
Ya boş verin, beklentimizin olmaması bence daha keyifli olacak.
Bence de.
Bak yıkamıyorlar ha. Vur lan oradan.
Dribbling iyi.
Abi şutlar leş.
Hep yerden ya. Tıraş amına koyayım ya.
Şutların hepsi leş amına koyayım.
Nasıl yiyorlar bunlar amına koyayım?
Kuvvetli yerden vuruyor işte.
Área, ó. Piquerez faz o cruzamento. Gol! Fez. Casão. Olha o Endrick, dominou, bateu. Endrick acredita, bateu pro gol.
Ya onu o topukla bırakacaktın işte be.
Aynen. Suarez misali.
Ha. Bak yıkılmıyor abi eleman.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bunda yanlış mevki. Bunu sekiz yapmaları lazımmış.
Yok canım.
Ofansif sekiz olur bundan.
Ya beyler amına koyayım, tutturdunuz chatte yok bu adam daha on yedi yaşında, on yedi yaşında, on yedi yaşında, al. Al.
Yani bunun yaşla bir alakası yok ki. Bence ya bir Neymar değil. Neymar'ın bir tane golü vardı, hatırlıyor musunuz, böyle herkesi çalımlayıp. Santos.
Galiba şeyi de o aldı o sene. Adını unuttum. Puşkaş'ı galiba onun aldı.
Puşkaş mıydı o?
Evet evet. Hatta en üstteki en üstteki çıktı abi.
Evet.
Aí o Léo. Neymar.
Vay ananı sikeyim seni.
Facilidade do Neymar. Vai levitando o jogador do Santos. Aí o Neymar. Protegeu. Fez o drible. Que lance do Neymar. Que golaço! Gol!
Endrick'i kim istiyor ki açıp izledik? Fener'e düşünüyoruz ya bizim.